İşte Türkiye'ye gelirken bin euro bastı parası versene, toprak bastı parası ver, Fatih Altaylı tarafından dillendirildi falan. Tabii buradaki insanlar kırıldı. Bir de niye siz oy kullanıyorsunuz bizim için diyenler oldu.
Onları
Bunlarla ilgili biraz sohbet edelim.
böyle böyle bir dil, böyle bir üslup kullanan insanları hiç kale almamak lazım.
Evet.
Ee, buradaki vatandaşlarımız, siz, benim akrabalarım, e, komşularım, hemşehrilerim ve bütün e, hiçbir ayrım olmadan bütün Türk vatandaşları, Türk vatandaşları anayasal eşitliğe sahiptirler.
Evet. Evet.
Birisi nasıl oy kullanıyorsa öbürüsü de kullanır.
Evet.
Hatta daha ilerisi belki onu konuşuruz da.
Evet.
Birisi nasıl seçi, nasıl birisi seçiyorsa ve seçiliyorsa buradakini de seçiyor ve seçiliyor olabilmesi lazım.
Evet, o konuya geliriz birazdan.
Şimdi bu, bunların hepsi demokratik haklardır, anayasal eşitliklerdir, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti olma ilkeleriyle bağlantılı şeylerdir ve bunların tartışması olmaz.
Evet.
Dolayısıyla da o tip bir e, yaklaşım içerisinde olan insanları zaten kale almayınız, onları boş veriniz.
Evet.
Onun dışındakileri konuşmak lazım. Diğerleridir esas olan.
Evet.
Ee, siz nasıl gidiyorsanız buradaki de gider. Yani sizden kastım Türkiye'deki bir insan gidip geliyorsa, e, Türkiye'deki bir insan nasıl oy kullanıyorsa buradaki insan da oy kullanır.
Tabii tabii anlıyorum, evet. Bu anayasal bir hak zaten.
Hak, şimdi benim ben Almanya çok yabancı biri değilim. Belki evet. Kaç onuncu gelişimdir bilmiyorum da. Benim babam da burada e, altmışların sonları yetmişlerde falan Alamancı tırnak içinde.
Almancı. O zaman Almancıydık, evet.
E, evet, Alamancı derlerdi babamla. Babam Alamancıdır. E, yani biz bu toprakların ekmeğini yedik. Onu unut şey yapmam ben. E, kıymetsiz bulmam çok önemlidir. Diğer taraftan benim eşim Almanya doğumludur.
Öyle mi?
Köln, Köln doğumlu. Ee, şimdi bu, bu insanları yani tırnak içinde Alamancıları ben zaten ailenin içinden biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla onları anlıyorum. Empati kurmamız gerekiyorsa birinci dereceden onu yapabilecek durumdayım. Ee, ve az önce söylediğim sözler de onları boş verin dememin sebebi odur.
Evet.
Ezberden konuşuyorlar. Kafadan atıyorlar.
Evet.
Hiçbir e, dediklerinin zaten hiçbir insani, vicdani ve ahlaki tarafı yok.
Evet.
Diğer taraftan e, demokratik olarak baktığınızda ya da hukuk devleti açısından ya da hukukun üstünlüğü ilkesi açısından baktığınızda da söyledikleri kesinlikle e, kabul edilebilir şeyler değil.
Hı hı.
E, ne gerek var dedikleri şeyler tartışması yapılamayacak e, sağlamlıkta şeyler. Eşit yurttaş olma, eşit vatandaş olmayla alakalı bir şey yok. O tartışılmaz, tartışılamaz.
Efendim şimdi Oy, şimdi biliyorsunuz son dönemlerdeki seçimlerde e, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın teveccühü, e, oy e, bazında teveccühü AK Parti ve Cumhur İttifakı'nda olan e, işte Milliyetçi Hareket Partisi falan onlar oldular. Ve bu oylarla e, gerçekten e, seçimler belirlenmiş gibi e, duruma geldi ve bu Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızın çoğu, gidenler de biliyor, biz de bize de söyleyenler var. E, ya işte siz Avrupa'da yaşıyorsunuz, bizim ülkemizde bir, siz orada bir eliniz yağda bir eliniz balda, öyle değil ki, değil de siz nasıl işte bizim ülkemizde bizi yöneteceklere oy kullanıp onları seçebilirsiniz diye böyle bir sistemleri var, e, hasetleri var.
Yok, bu sitem değil, haset daha doğru bir kelime ama daha doğru kelime saçmalık.
Haset daha doğru. Evet.
Kendi devleti, kendi ülkesi, kendi bayrağı, kendi anayasası, kendi hukuku, kendi ülkesinin seçimi, kendi ülkesinin siyaseti.
Evet.
Yani oradaki bir e, öyle diyen kişiyle buradaki bir Türk vatandaşın hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Eşit.
Belirleyiciyiz ya, ona gıcık kapıyorlar.
E, ister belirlesin, ister belirlemesin.
Ya işte ondan ondan haset ediyorlar.
Hmm. Diğer, diğer taraftan şu, kendi oy verdiği kişiye verilen oylar için de aynısını söylüyor mu?
Evet.
Hayır.
Yok demiyor tabii.
İşte bu ahlaksızlık beni çok rahatsız eden bir şey. Bu siyasi etikle de açıklanabilecek bir şey değil. Doğrudan e, insan olmakla açıklanabilecek bir şey.
Evet.
Ve insan e, bir sosyal varlık olarak baktığınızda sosyal ahlak meselesi ve bu maalesef bazılarında demek ki Türkiye'de biraz erozyona uğramış.
Evet.
Kendisinin ne kadar belirleme hakkı varsa buradaki bir vatandaşımızın da o kadar belirleme hakkı var.
Evet.
Bir. İki, e, kendi desteklediği e, siyasiye, adaya oy verirken sorun yok.
Evet.
Ama e, kendi desteklemediği adaya oy verirken sorun var. Bu çifte standart iğrenç bir şey. Mide bulandırıcı.
Yani normalde diğerine vermiş olsalardı hiç böyle konuşulmayacaktı.
Hiç böyle hiç böyle konuşulmayacak. Biz maalesef evet. Türkiye'de böyle bir sorun yaşıyoruz.
Evet.
Maalesef böyle bir sorun yaşıyoruz.
Peki efendim sizin bakışınız.
Bunun için sizi bunun için sizi üzmüşlerse özür diliyorum.
Evet. Efendim e, biz üzül...
Ama takmayınız.
Hayır hayır şunu söylüyoruz. Ben de söylüyorum zaten. Bal arılarını üzdürmeyin, üzmeyiniz diyorum. Biz eşek arıları değiliz bazıları gibi. Biz bal arısıyız. Size bal üretiyoruz. Bal getiriyoruz. Kursağınızdan geçen her lokmada bizim altmış üç yıldan beri katkımız var. Olmaya da devam ediyor. Bu sene sadece üç milyon sekiz yüz bin e, sınırlardan ülkemize Avrupalı Türklerin giriş çıkışı var.
Giriş çıkış olmuş.
Bunlar rakama vurulduğunda üç buçuk dört milyar eurolara varan bir rakamlar oluşturuyor.
Hı hı.
Yani biz esnafın orada Efendim tekrar rahatlamasına.
Ama şimdi aklıma bir şey geldi. Yani biz üç dört milyar milyon e, avro katkıda bulunuyoruz Türkiye'ye derken şunu da demiş olmuyor.
Buyurun. Evet.
Türkiye'yi biz geçindiriyoruz. Hayır değil.
Yok hayır. Biz bal arısıyız. Biz balımızı yaparız diğer arılar gibi.
O, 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 o yok, bal arılarından Türkiye'de de biliyorsunuz seksen beş milyon var.
Evet, evet.
E, onda sorun yok.
Evet.
E, biz e, yani şu, şunu demek istiyorum. E, bu bile bir ayrımcı dil.
Evet.
Bunu bile e, e, biraz törpülemek lazım. Biz ha,
Hayır, ben şundan sonra şundan dolayı söylüyorum. Yani size size katkı sağlayan em, em, emlak, ev alımı, yer alımı, arsa, yani alan bir birikim, birikimlerini getiren, bu ülkelerden Türkiye'ye getiren, işte o bal arısı söylemem, söylemem de o yüzden zaten.
bunu hepimiz yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. Bunda hiç sorun yok. Bunlar beraber yapıyoruz. Evet. Hı hı.
Yani siz onları e, dışlamaya çalışıyorsunuz. Yani aslında ülkeye, millete kötülük yapıyorsunuz.
İşte tam ha, tam o onu yapanları hiç kale almayın. İşte bunlar sizi üzebilemesinler.
Evet.
Çünkü bunlar kale alınacak e, canlı türleri değil.
Evet. E o zaman almıyoruz.
Çünkü e, onları e, onlar başka bir konuda da ırkçılık yapıyorlar.
Evet. Aynen.
Aynı aynı tipler e, başka bir şey söz konusu ırkçılık yapıyorlar.
Evet. Evet.
Başka bir şey söz konusu olduğunda bölgecilik yapıyorlar. Mesela şurada şuralı diyor.
Evet.
Şu taraftan diyor. Ülkenin belli bir tarafını göstererek.
Evet, doğru. Evet, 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 evet.
Ya da şu şeyden, etnisiteden olduğunu izah edici ya da doğrudan açıktan söyleyerek e, böyle bir dil kullanıyorlar.
Evet.
Ya bunları canlı türü olarak kale almamak lazım. Çünkü bunlar ırkçı.
Evet.
Irkçılık, ırkçılık siyasi ve veya ideolojik bir şey değil, psikiyatrik bir şeydir. Psikolojik bile değil. Psikiyatrik bir durum, olgudur.
Vaka.
Evet, psikiyatrik bir olgudur.
Evet.
Dolayısıyla onları psikiyatrlarımıza, hocalarımıza havale edelim.
Evet. Allah ıslah etsin.
Ee, Allah ıslah etsin. Yani dilimizi kirlendirmesinler.
Efendim, e, ırkçılığa girmişken e, şimdi
Ve bizim tarihimizde Zeki Bey, Türk tarihinde e, ırkçılık yoktu.
evet. Yok, evet.
Yani şu mensubu olmaktan, evladı olmaktan gurur duyduğumuz, oğlu olmaktan gurur duyduğumuz Türk milletinin binlerce yıllık tarihinde e, bilinen evraklar, benim bir şapkam da tarihçi şapkasıdır.
Evet. Evet.
E, okuduğumuz evraklar, e, belgeler, dokümanlar bize gösteriyor ki Türk tarihinin bir gününde bile ırkçılık yok.
Irkçılık yapılmamıştır.
Yapılmamış. Türk milleti bunu yapmamış.
Evet.
Müslüman olduktan sonra da yapmamış, ondan önce de yapmamış.
Yani şamanken de İslami, İslam'la şereflendik.
Ya evet, evet bizim damarımızda bu yok yani.
Evet.
Bizim kanımızda böyle bir şey yok.
Evet.
Bizim ahlakımız böyle bir ahlak değil. Bizim yapımız böyle bir yapı değil.
Evet.
İlginç bir şekilde Türk milletinin önceki tarihinde de, yakın tarihinde, yani Türk Müslüman tarihinde böyle bir şey yok.
Evet.
Bu modern zamanlarda türemiş bir e, psikiyatrik durum.
Evet.
Psikolojik e, de demiyorum, psikiyatrik ilaç gerektiriyor yani tedavisi ve E, asla ırkçılığı siyasi bir e, konu olarak e, ağzımıza almamamız lazım.
Evet.
Siyasi değil. İdeolojik, ideolojik de değil.
Evet.
Daha sert bir, daha üst bir mertebe ideolojik. O da değil, psikiyatrik bir olgu ve e, onlarla Türkiye'deki psikiyatrlar ilgilensin.
Evet.